Gelelim Beşiktaş'a, hoca adaylarına.
Hoca adaylarına geleceğiz.
Var mı? Tanıtım mı yapacaksın Galatasaray şeyine?
Ee, yok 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 yok. Ee, şeyi getireceğim Sinan abi, pozisyonlar var. Onlara ne olur bak, herkes yazıyor şu anda bana.
Pozisyonu söyledik zaten ya.
Yok, bir, bir de ekrana getirelim ne olursun.
Ver. Ver bakalım.
Taylan'a yapılan hareket, Masuaku'nun hareketi, Gedson'a yapılan hareket. Bir Masuaku'nun yaptığı hareket penaltı mı? Onu bir getirebilir misiniz ekrana? Masuaku'nun rakibin yüzüne yaptığı bu hareket penaltı mı ceza sahası içerisinde?
Hangisi bu ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim Sinan abi. Ben de bunu sonradan gördüm. Arkadaşlar gösterdi.
Çünkü kafa kafa vuruyorlar o mu birbirlerine ama o değil o.
Evet, havada bak şey, topa çıkarken, havada top beklerken Masuaku rakibinin yüzünü kapatıyor.
Bunda bir şey yok. Bir tane net penaltı var, ayağa basma var. Onun dışında aynen onun dışında yok.
Taylan Antalya'nın pozisyonu. Getirelim ekrana.
Bu, bu pozisyonda bir şey yok.
Bir getirelim mi onu Sinan abinin istediğini?
O, o bu penaltıdır arkadaş.
Bu bence de yüzde yüz.
Çünkü kural bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Kural. Ha bana benim normlarıma göre penaltı değil. Ben bunları ben bunlara bana göre faul de verilmez. Adam ay kayacak, tamam mı? Kayacak, topa doğru kayacak. Ayağını tutuyor orada, basıyor ayağının üstüne, sarı bilmem ne. Yani bunu da ileride ben sana söyleyeyim, bunların da kalkacağını düşünüyorum. Bunun hakem ayarlaması lazım dozajını. Ha çok sert bom diye basarsan hayır. Adam kayıyor mesela, topu ıskalıyor, ayağına basıyor. Eyvallah. Hemen faul, sarı kart. Değil. Bunlar da kalkacak zamanla, göreceksiniz. Dolayısıyla evet, bu pozisyon penaltı Ertemciğim.
Penaltı dedi Sinan abim. Bu pozisyona Sinan abi, Gedson'un hareketi, havada böyle bir darbe var kafasına. Kırmızı kart mı sarı kart mı?
Hangisi ya?
Bu pozisyon e, Bodrum sporlu futbolcu Gedson beyin oyuna devam edemedi sonra Gedson.
Sarı kart. Sarı kart. Biliyorum, sarı kart bu.
Beyin travması geçirdi.
Ya isterse kırmızı da verir.
Beyin travması tra- yani bir şüphelenme oldu kafasına, evet evet.
Hayır, kırmızı da verir. Ya bu şey bir kontrol amaçlı hastanede tutarlar geceliğin. Yarın da inşallah çıkar.
Kulüpte açıklama yaptı zaten, herhangi bir sıkıntısı yok, müşahede altında diye.
Yarın da yarın da çıkar. Allah'ın izniyle çıkar. Allah'ın izniyle yarın da çıkar.
Herhangi bir patolojik durum yokmuş.
Yok, burada sarıdır Ertem bu. Başka bir şey olmaz.
Sarı dedi Sinan abim bu pozisyona.
Ama en kritik nokta Taylan'ın pozisyonu. Bana göre penaltı. Onun dışındakiler normal şey pozisyonları. İşte burada
Sinan abi, Serdal Başkan ve Hakan abi, Hakan Bey, <laughs> Hakan abi diyorum.
Hakan Daltaban.
Hakan Daltaban Bey, alışmışız Hakan abi. Hakan Daltaban Bey, e, Gedson Fernandes'e gittiler e, ve ziyarette bulundular Sayın Başkan ve yardımcısı.
Aman bir tane yani el ayağı düzgün futbolculardan bir tanesi Gedson. Aman oğlum sana da bir şey olmasın. Seni seyretmek keyif veriyor çünkü. Aman gözünü seveyim, inşallah Allah'ın izniyle.
Oynamak, yaşamak, oynamamak, ölmek.
Allah'ın inşallah Allah'ın izniyle yarın sapasağlam çıkarsın.
Yaşamak ve ölmek.
Önümüzdeki haftada Samsun maçı var değil mi?
Evet. Sinan abi soru.
İkinci yarı. İkinci yarı başlıyor.
Soru. Beşiktaş Samsunspor'u sahasında yenebilir mi bu oyunda, bu futbolda?
Ne çabuk şimdi geçtin, karar verdin hemen bir araya araya.
Böyle aklıma bak geldi, bir şey soracağım. Bir yere geleceğim.
Yenemez bu oyunda, yenemez.
Devre o Samsunspor maçından sonra Atletik Bilbao ile içeride.
Yenemez. Bu maç yenemez.
Antalya Spor'la deplasmanda.
E, o olabilir belki.
O olabilir. Ama iki maçta çok zor maç.
Çok zor.
Hem Bilbao maçı zor, hem Samsun maçı zor. Bu futbolla. Bu futbolla yenemezsin. Bak bu futbolla yenemezsin. Allah'tan ki Allah'tan ki kalede Mert var.
Yaşamak ve ölmek resmen ya.
Bak el bak Mert Günok var. Mert Günok bütün topları kurtarıyor. Bir de Rafa Silva var, ön tarafta iş yapıyor. Yani iki kişiyle oynuyor, gerisi üvertür oyuncular. Onlar da idare ediyorlar. Aradan idare ediyorlar. Yani şimdi bakıyorum, medyada bakıyorum antrenör isimleri falan böyle. İki tane yabancı antrenör adayı var. İki tane. İki yabancı antrenör adayı var. İkisinden bir tanesi olursa olur, olmazsa bana göre Serdar'la devam edilmesi lazım. Çünkü Fernando Santos gibi bir şey yaşanabilir ondan sonra. Bir yabancı antrenör getirirsin buraya. O da şimdi bakar bu kadroya. Çünkü bu kadro hoca, hoca yiyor, başkan yiyor, taraftar yiyor. Öyle bir futbolcu topluluğu vardı ki Beşiktaş'ta iki üç senedir. Kaç tane? sekiz on tane hoca gitti. iki üç tane başkan gitti. Yani, yani öyle bir ve milyonlarca Beşiktaş seyircisi televizyon başından ve stat'tan gitti. Yani öyle bir futbolcu topluluğu var. Onun için bir yabancı hocanın şu an çok büyük risk olduğunu düşünüyorum. Ertemciğim, neden risk olduğunu düşünüyorum?
Evet.
Nasıl geldi Fernando Santos'u baba bilmem ne hoş geldin Marlon Brando bilmem ne falan da filan da dedik. Baba bitti, Şam babası oldu, yürüdü gitti.
Evet.
Yani o zaten tam ekabir bir adammış. Buraya şeye gelmiş, enseye gelmiş. Enseye gelmiş. Şimdi sevgili Hasan Arat'la spor salonunda karşılaştım da Hasan Arat bana Fernando Santos'u övüyor.
Bugün tribünler bağırdı. Hasan Arat paralar nerede diye.
Ya neye bağırıyor? Ne para falan çalmaz Hasan Arat. Yapmayın ya. Ne parası ya? Para falan çalmaz. Yanlış transferler yapmışlar da Hasan Arat para falan çalmaz arkadaş. Yapmayın. Neyse. E, bugün ya Hasan Arat'la dedi ki Hasan Arat ya dedi Sinancım dedi.
Anket, anket.
Çok dedi müthiş bir adam dedi. Swiss Otel'de kalıyor dedi. Ev tutmadık ona dedi.
Kime? Fernando Santos'a.
Fernando Santos'a Swiss Otel'de kalıyoruz dedi. Sonra hmm, otelin dedi fiyatını gördü dedi. Otelin rakamı, odanın fiyatını gördü dedi. Yok dedi burası çok pahalı dedi. Ben de tesise gidiyorum dedi. Helal olsun dedim ya. Şahane adammış dedim vallahi. Tebrik ederim. Adama bak. Bizim tesislerimiz de güzeldir yani. İnşaatında ben vardım yani. Odaların mimarisinde.
Aynen öyle, evet. Tabii canım.
Mimarisinde vardım. Neyse.
Yemyeşil, arka taraf fıstık gibi.
Neyse. Sonra transferler yapıldı. İki tane oyuncu aldıydı. Muçi ile Musrati'yi aldı. Bir tane de ön libero vardı. Onu da falan. Ne o nerede oynuyordu? Sırp mı ne bir yerde. O da dedi falan. Yok demiş. Gerek yok para harcamaya. Ben Demir Ege ile oynarım demiş.
Dedim ki o dedim Beşiktaş taraftarını daha tanımamış galiba dedim.
Hı.
Beşiktaş taraftarını tanımamış. Beşiktaş taraftarı sever sever sonra çok güzel sever. Anladın mı? Anladınız mı? Ondan sonra tanımamış o. Demir Ege'yle Mege'yle falan gidemez. Sonra Demir Ege'yi zaten hiç oynatmadı. O da çok tutarsız bir adamdı. Çok tutarsız bir adamdı. Anladın mı? Dolayısıyla Demir Ege'yle oynarım dedi. Demir Ege'yle oynatmadı hiç bile. Bir transfer daha vardı.
Oynatmadı tabii.
iki yüz üç yüz tane oyuncunun arasından seçildi falan filan neyse.
Mahvettiler ya.
Fark etmiyor. Şimdi o nerede, Azerbaycan'da mı ne bir yer hoca oldu.
Azerbaycan milli takımının hocası.
Şimdi hoca oldu. Fark etmiyor. Geldi burada. Bize yarayı vurdu. Aldı parayı. Gitti Azerbaycan'a gitti. Burada ama garibim Beşiktaş taraftarı. Burada uğraşıyoruz. Nasıl düzelecek Beşiktaş? Nasıl düzelecek? Gelen bir yara veriyor. Yani şuraya geleceğim. Şimdi bir yabancı hoca getirdiğiniz zaman bu yabancı hoca senin benim düşündüğün gibi Serdal Başkan düşünmez. Gelsin ya kurtaralım. Benim menajerden gelsin. Oradan gelsin. Kanal şuradan gelsin falandı filandı. Tamam mı? Artık bu iş ticarete döküldüğü için yaparlar. Bir bakmışsın olmamış. Nisan'da bağırıyorlar yeni gelen hocaya da. Hadi güle güle sen de sen de olmadı. Onun için yabancının çok risk olduğunu düşünüyorum. Sergen'in psikolojisi iyi olsaydı, sağlığı, kardeşinin ve kendi konsantrasyonu olsaydı Sergen idealdi çünkü tanıyordu.
Hı hı.
Temizlik de yapardı Sergen burada. Ama olmadı. Ve nitekim ben diyorum ki Serdar Topraktepe ile devam et. iki üç tane takviye yap. Kiralama sistemiyle iyi ama nokta iyi. Dolayısıyla dolayısıyla sezon sonuna doğru sezon sonuna doğru teknik direktör arayışlar hem daha çok alternatif olur. Ondan sonra dersin ki şu transfer bu transfer dersin. Elindekileri de satmaya çalışabilirsin belki.
Evet.
Kim ne verirse. Ben hala bekliyorum. Bu El Musrati'ye teklif varmış. Arabistan'dan mı bir yerden. Hala bekliyorum. Bak bekliyorum, havaalanına uğurlayacağım. Eğer on milyon on iki milyon euro buna veriyorlarsa ben kendim getireceğim onu arabayla. Çiçek de vereceğim. Diyeceğim ki Allah aşkına diyeceğim. Kardeşim çok teşekkür ederiz. Eğer böyle bir rakam varsa El Musrati'ye diyeceğim. Veririm. Merak ediyorum. Onun için Beşiktaş'ta böyle bir durum söz konusu. Teknik direktör, iki yabancı teknik direktör var. Sevgili Serd Sevgili Serdal Başkan, sosyal medyanın ve bazı trollerin gazına falan gelme.
Ben olsam Markus Gisdol'ü alırım. Samsunspor'un hocasını geçen seneki.
Ben sana söyleyeyim arkadaş tavsiyesi. Başkan, kimsenin gazına falan gelme. Yönetim kurulu arkadaşlarınla beraber en doğru bildiğini yap. Orada iyi Beşiktaşlı arkadaşlar var. Aklı başında. En azından tecrübelendiniz. Geçminde, geç, geçmişten tecrübelendiler Ertem.
Evet.
Hani geçmişte başkanların ve yöneticilerin yapmış olduğu hataları yapmayın ki Ayrıcalığınız olsun. Tecrübelenmiş sayalım sizi. Dolayısıyla en doğru kararı vereceğinizi tahmin ediyorum Serdal Başkan. Hayırlısı olsun diyelim Beşiktaş'ın ee, inşallah Ocak ayında takviyeler yaparsa en azından ee, bizi de futbolcuları da taraftarı da bu ızdıraptan Ertemciğim kurtarırlar. Yani şu takım penaltıyı verse bugün maç berabere ya.
Evet.
Bugün berabere. on üç maçta ilk mağlubiyetimizi aldık galiba değil mi Ertem? Şey galibiyetimizi aldık.
Evet.
on üç değil mi?
Evet.
on üç doğru mu söylüyorum?
İki, hafta içi Sivasspor Lig maçıydı.
dokuz mu? Yok onu saymıyorum.
Şey, Türkiye Kupası'ydı.
Türkiye Kupası dokuz mu?
on, on maçta ikinci galibiyet.
İkinci galibiyet.
Evet.
Sivas'la beraber.
Fenerbahçe maçı. Ay, Sivas'ı saymıyorum.
Ha Fener bir. Tamam.
Bir Fenerbahçe, bir de Bodrumspor.
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bu ayıp da bize yeter ya. Hakikaten.